Ne yapacağız bu çocuklarla?
Gel ben seni göstereyim. Bu tweet'i bana mı yazdı bu? Ay delireceğim, bana mı? Kızım. Buse bir bak ya. Bana yazdı bu tweet'i, kesin bana ya.
Babamın yanında artistlik yapma.
Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Kafama vurma abi. Bir daha.
Ben Aslan Burcu'yum. Liderim. Çalışkanım.
Ben de Başak Burcu. Eğlenceliyim. Romantiyim.
Sen ne burcusun?
Ben yavşan tekiyim ben ha, ikizlerim.
Size bir hareket yapacağım.
Futboldan hoşlanır mısın?
Bayılırım.
O zaman bir adım öndesin.
O zaman da offside olur.
Araba üstüme sürüyor, aman tanrım dedim. Bokunu çıkarttınız ikide bir diye diye zaten.
Pardon, telefonumu kaybettim. Beni bir arar mısınız?
Tabii alayım numarayı.
sıfır beş yüz otuz. Kaydederim canım.
Rıza abi Lala'yı anladık la, la havle nedir abi? Bu bir jingle günah.
Bir fotoğraf çekebilir miyiz? Çekebilir miyiz? Ama bu var.
Çekelim.
B bir ne tarafta?
E, burası. E, bahşiş.
Teşekkürler canım.
Filmin sonunda adam ölüyor.
Biz seninle ayrı dünyaların insanlarıyız aşkım ya.
Ne alakası var aşkım?
Seni çok seviyorum.
Fenomen olmuşsun, adam olmamışsın.
Hayda.
Cüneyt abi kravatı nereden aldın?
Ümit'le senden aldım. Bazen çok feci espriler yapabiliyorum.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum.
Şirinler seni götünden mi sikti acaba?
Sabah sabah ne günaydın amına.
Çok yalnızım ya.
Hadi karı düşürelim.
Tamam.
Kemal abi tarz mıyım?
Değilsin.
He sen çok tarzsın.
Halil arabanın üstünü açar mısın?
Tabii abi.
Halil Radyo.
Hacı dikkat et, yerler kaygan.
Ya rahat olsana sen ya, ben de.
Geri zekalı ya.
Ulan o da tuz, bu da tuz Allah.
Bir delikanlıyım.
Böyle bir yakışıklıyı Dön de bir bak istedik.
nasıl bıraktın ulan?
Ana bana ana bana kar yolla, kar yolla, kar yolla, kar bulamazsa yar yolla.
Gece dörtte neden WhatsApp'ta online oldun?
Annem odamı toplarken kaybolmuş da ona benim hesabımdan konum attık.
Yalnızlık.
Kendimi çok sağlıklı hissediyorum.
Sigara?
Yok bıraktım.
Biz de telefon kaybettik oğlum, takma bu kadar ya.
Oğlum içinde numaralarım vardı ya.
Ha, bizimkinde kuru yemiş mi vardı pezevenk?
Gala için hazırız.
Affet. Nefret ettim senden.
Yeni sevgilisi buymuş. Benden güzel mi? Güzel. Dikkatli bak. Güzel. Neyse sonra bak sen şimdi iyi.
iPhone'u kaça aldın abi?
Boş ver.
Söylesene abi.
Verdik bir şeyler.
Lan kaça aldın?
üç bin iki yüz lira.
Kızlar arabayla bir tur atalım mı ha? Hadi o zaman hadi. Gel gel gel. Gel gel.
Eğer bir kızı tavlamak istiyorsanız bir, ona gülümseyin. İki, ona çevrim içi olun. Sonra arkanıza bakmadan kaçın, o gelir zaten.
Hiperaktif o falan da. Hiperaktif.
Zaten amına koyarım.
İki çayı var abi.
Aşkım beni bırak sen git. Sen ölürsün ölürüm. Patlıyor.
Gidiyorum o bütün aşklar.
Adil bu kıyafetle nereye gidiyorsun?
Talha abi bizim slogan bulmamız lazım abi. Bak hayatın tadı. Anladın mı? Bu ibneler bunu nasıl buluyor? Tövbe.
Help me Spiderman.
Kadını bırak. Yardım etme. Seni kullanıyorlar. Sevgililer gününde biz.
Türkiye'nin en yüksek ikinci dağı nokta noktadır demişim. Birinciden biraz kısadır yazmışsın. Doğru değil mi hocam? İşin komiği doğru.
Peki Tahir abi bu logo işlerine kim bakıyor? Google'a yazıyorum bir buçuk megapiksel. Kuş kadar, bunlarınki bu kadar. Tövbe estağfurullah.
Baba ben köpek istiyorum ya.
Olur evladım gidip alalım.
Ben köpek istiyorum baba.
Sen varsın ya la itoğlu. Kendimize zor bakıyoruz. Yürü.
Hocam merhaba, sınav kağıdıma tekrar bakabilir misiniz? Ben hiç böyle bir not beklemiyordum. Oğlum sen geçmişsin. Aynen çok saçma. Kitap açmadım ki.
Aşkım o kız kim Twitter'dan takip etmişsin? Aşkım o kız kim?
Yatsın yanıma, sarılmasın, dönsün uyusun.
Aşkım ben sana güveniyorum, etrafa güvenmiyorum.
E bana güveniyorsan etrafı niye dert ediyorsun?
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Oğlum telefonum bozuldu.
Beş dakikaya hazırım. Geldim aşkım.
Hocam sınava girince yemin ediyorum kendimi Messi gibi hissediyorum. Bütün sınıfı serbest bırakıyorsunuz, bir tek beni izliyorsunuz. Benim kağıdıma bak.
Hocam merhaba. Yine puan istemeye mi geldin? Selam da mı vermeyelim hocam?
Recep abi renkleri aynı, tadları farklı. Hani bunun içinde böcek varmış ya abi. Demek ki o haber gerçek. Biz de böcek bulacağız.
Ateist misin? Aman. Baba Allah'tan da korkmuyor, hiç yüzü de kızarmıyor.
Ayşe'nin güzelliğine bakın ya. Abi dikkat et adam dikkat. Sen radyasyonu mu alıyorsun? Kanattın piç!
Winter is coming.
Ananı siktim çocuğu, onu öldüreceğim.
Kanka seni Snap'ten ekledim, kabul etsene.
Burcu bir iki üç mü?
Yok, Cilveli Güzel otuz dört. Kodun sıkı.
Unutup acını alacağım bacını <laughs> nasıl?
Hakim Bey cinayet işledi mi bu adam? Evet. Ama söz verdi. Bir daha yapmayacak. Söz ver hakim amcana. Söz ver.
on dört Şubat'ta her zamanki gibi yalnızdım. Ta ki...
Allah'ım ne olur sevgili. Aa sevgili. Sevgilim.
Kızım kirli sakal erken makyajdır dediniz. Şimdi herkes kirli sakal bırakıyor. Memleket El-Kaide kampına döndü amına.
Burcu Yüksel.
Evet benim.
Obey beresi takmadım belirlendi.
Bizimle merkeze geliyorsun.
Bir saniye.
Abi telefonu versene ya.
İşim var lan.
Baba!
Lan ne oluyor?
Baba!
Lan baba! Canım kardeşim ha.
Ananı siktirim baba.
Tam kalktım okula gidecektim ama. Ah, koy amına ve arkadaşlar yerime imza atlar zaten. Tsubasa pas versene oğlum. Nasıl vereyim amına koydum, atıyorsun taca gidiyor ne?
Siz de mi Beşiktaşsınız? Süper. Ne iş yapıyorsunuz? Araba. Saat burası, saat burası. Hamam sesi gümüşten.
Talha abi Ramazan bayramında çok güzel reklam yapıyorlar. Bayram bizim, orucu biz tutuyoruz, reklam onlardan, Coca-Cola'ya bak.
Bundan sonra yürüyemeyeceksiniz.
Nasıl yani?
Bir on beş dakika kadar çünkü anestezi etkisindesiniz. <laughs> Nasıl şaka?
Komik mi lan bu?
Yani.
Oğlum sen o şampuanı aldın mı bugün söyledim. Ne şuşu ya, ne şuşu. Aldın mı almadın mı?
Ha? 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 Ya olur mu be? Benim babam on numara insan. Sor dedeme.
Babanın amına koy.
Yani şimdi.
Alo, Serkan Bey'i bağlar mısınız?
Neden? Isırıyor mu? <laughs> Tamam tamam bağlayayım şimdi.
Testiğin nasıl, güzel mi?
Güzelmiş hacı, bunu bana versene.
Bu bana özel yapıldı.
Niye oğlum, elinin kalıbını mı aldılar böyle? Nasıl sana özel?
Hey, I can be... Şimdi değil, birazdan.
Hey, I can be the
Ya bırakın girsin şu tuvalete be, bir buçuk saattir kapıyı çalıyor. Yedi yedi sıçmadı bütün gün, şimdi iki salkım sıçacak diye mahalle. Telefonu klozete düşürmek nedir bu oğlum? Sıçarken tweet mi atıyorsun? Ya altı plus al da deliğe sığmasın, takılır kalır bari suya düşmez. Ulan götten bacak, sen bana demedin mi üniversiteye bir gir her türlü bitiyor diye. Ulan beş senedir okuyorum, ne bitmesi, yarılayamadık da. Dayanabilirim, kendimi tutabilirim, oynamayabilirim, bir kereden bir şey olmaz. Abi you know what to do with the big bad butt. Wiggle wiggle wiggle.
Teşhisse uşağa bindiğinde o hissediyorsun hep dümdüz gidiyor ama öyle değil. Süzülüyor aşağı.
Aa, onu ben de kullandım. Markası neydi? Hmm, om, dur söyleme. Um, hmm, pts. Ses kes!
Oğlum, ilk yorumu sen atmışsın. Ailemizi gururlandırdın. Telefon ister misin yeni bir tane?
Denizciğim, en sevdiğin hayvan hangisi?
Sen!
Ben diye karabasanım diye. <laughs> Uyutmayacağım seni bu gece. <laughs> Çabuk cüzdanını ve telefonunu ver. Ne? Telefon annenin mi? Almayayım hadi, onun sadece cüzdanı ver.
Tuttu fırlattı kalbimi.
Ezdi üstünü çiğnedi.
Zamanla geçerdi.
Bu ayna altı saniye yapanın tamamına koyayım be. Baksana yetiştiremeyiz, bir sürü hikaye var ama ayda mı?
Normalde. Haklısın anne, daha çok çalışacağım. Trakya'da.
Abana söylenip durma, çalıştım diyeyim, kafam basmıyor, kafam ne yapayım?
Sıradaki.
Sina o kılık ne bakayım, gel buraya.
Ulan sallanıp durma, maytap mı geçiyorsun sen benimle? Amına kodumu lağım faresi.
Kesin cennetliyim ben. Bu kadar şerefsiz varken sıra bize gelmez cehennemde. Çan eğrisinden yırtarız.
Üzülüyorum be kardeşim. Ya üzülme be oğlum. Güzel olabilir. Vücudu taş gibi olabilir. Zengin de olabilir ama ya, hakikaten kafana sokayım. Hocam yetmiş sekiz puanımı nereden kırdınız çok merak ediyorum. Ama sadece yetmiş sekiz puanı değil kalbimi de kırdınız, uyandırayım. Sen şimdi çek benimle bir tane wine. Aklımda var bir tane benim ama söylemeyeceğim onu sana şimdi. Sonra yapacağız, gör bak nasıl. Bak burada bir tane ejderha çıkmış. Ejderha ne demek sıkıntı. Ama koy amına ve tez vakit düzelecek o, görüyorum.
Bıktım ya beni dinlememenden. Ayrılıyorum ben.
Ben paçanga alacağım. Sen ne alacaksın?
Oğlum şunun markası ne lan?
Yapma oğlum. Oğlum. Yapmasana oğlum, oğlum. Ne yapıyorsun lan?
Eyvah kardeşim, manitaya bak. Dişinin arasında kalan et parçası olayım. Kürdanınla yavaşça yere yatır beni. Çapağın olayım, yıka beni. Seni gidip fındık kıran, yılanı zelenden çıkaran, kaderime be püsküllü bela. Kahve koyayım. Başka ne var? Çay koyayım. Yok be başka. Anan. Bak yeni bıraktım Vine'da küfürü, üsteleme. Oğlum sen Karayip korsanı mısın? Hazine mi arıyorsun pezevenk? O nasıl bir burun karıştırmak? Beynine kadar soktum.
Kanka şarjın kaç oldu ya?
on sekiz olmuş.
Oo, ergenliğe ulaşmış ver.
Bir yirmi görseydi.
Oy bile kullanır bu oğlumu, boş ver.
Bak bir şey canı sıkıldığında manevi manevi yanındayım.
Maddi manevi olmasın o? Paran yok. Anladım.
Param yok.
Olsun.
Sevgililer günümüz kutlu olsun.
İyi de biz seninle sevgili değiliz ki ya.
Her şeyde bir cevabın var.
Hocam iki puan daha verebilir misiniz? Yok geçeceğimden değil, yirmi almışım ben Edirne'liyim de yirmi iki olsun Edirne'nin plakası.
Sen olmamışsın bu kadar. Bilemedim ben onu. Ego yapamadım. Bak sana son kez söylüyorum, bir daha bana demagoji yapma. Anladın mı? Yapmayacaksın. Ya tamam yapmayayım da demagoji ne demek ben onu bilmiyorum.
Hocam kırk sekiz almışım. iki puan daha verirseniz geçiyorum. Tamam veriyorum. Geçtin. Bir dakika, bu kadar kolay olamaz. Yok istemiyorum. Yok hayır.
Bu ne be, yirmi dört saat meşgul telefonum. Ne konuşuyorsun manitanla o kadar? İyi, iki gün önce baban öldü onu söyleyeyim dedim. Söyleyecektim ulaşamadım ki.
İyi geceler oğluşum. İyi geceler anne. Anne çık artık.
Sen Bünyamin'in filmini izledin mi? Bünyamin mi ya? Adam yaşlı doğuyor küçülüyor. Benjamin lan o. Benjamin Button.
Şu saçını düzelt, aynı Halil Sezai'ye benziyorsun.
Vine çekeceğim diye saçımı mı düzelteyim anne şimdi?
Kardo sen kaç yaşındasın? kırk üç. Ah siktir lan. İnanmayacaksan niye soruyorsun?
Sevgililer gününde ne yapacaksın?
Merve'yleyim, ne yapayım?
Ya onun bir arkadaşı vardı Buse.
Var.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Siz beni bırakınca bu dersten madalya mı verecekler acaba size? Bir onu söyleyin yetecek.
Adam yazmış Tolga. Hamdullah abi ben senin adını nasıl yazayım? Belki de bir Hamdullah sensin. Satamayız ki.
on dört Şubat'ta herkesin ellerinde sevgilisi. Elle tutuşuyorlar, yürüyorlar. Bizim niye yok?
Kanka sen nereliydin ya? İzmit. Aa, ben de Giresun oğlum.
Akdeniz'in özelliklerini sormuşum. Başlarda biraz soğuk ama girince alışıyorsun yazmışsın. İlk bir soğuk hocam evet. Şaka mısın sen?
Ben öleceğim dedim dedim inanmadınız. Bak ne oldu şimdi ya. <laughs> Niye gülmüyor?
Nedendir bilinmez. Hiçbir yerde park yeri yok. Herkes arabalarını koymuş çekmiş bir yere. Kimler yolun orta...
Allah'ım keşke bir güzel sanatlar okuluna gidip gitar çalabilseydim.
Keşke peşinden gitseydim. Keşke ona yardımcı olsaydım.
Ey, ne diyorsun sen pezevenk, arada dişlerini fırçala, ela taşı gibi sapsarı. Ses deneme bir iki. Trakya'da. Arka tarafa sesim geliyor mu acaba? Çalışmıyor herhalde amına koyayım mikrofon.
Ben bir kilo çikolata alabilir miyim? Alabilirsiniz tabii. Alabilirim tabii. Allah Allah, param var alıyorum. Alır sana mı soracağım para? Allah yürü lan.
Ayaklarımı yıkayacağım diye girdi duşa pezevenk. Sanki soba borusu yıkamış, simsiyah leş gibi. Ne kadardır yıkanmıyorum ben. Tuvalet nerede? Ee, ablacığım bizim tuvalet bozuldu da. Kedinin kumu var orada abla, sen ona sıç. Ben alacağım kürekle sonra onu. on beş günde bir soy isim değiştirmek nedir be canım Facebook'ta? Ay gören de gerçek babasından emin olamıyor, ondan habire değiştiriyor sancak. Ne zaman?
Kanka telefon.
Kanka kalkmışken bir çay koysana ya.
Kanka ben söyledim gel dedim oturalım dedim konuşalım dedim yani. Yok ama dinlemiyor. Anlatır. E ne bileyim ya.
Ta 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 tasarımın doğru adresi. Enginlere sığmam tasarım.
Benim Mustafa adında bir oğlum yoktur.
Suriye sınırımızda yetkililer açık bir şekilde ifade etmese de bir göç, bir göç korkusu başladı.
Slava ne no volombe no vasibeleskes fermes no asander no asonder.
Aşkım bana bir bardak çay koyabilir misin?
Tabii canım, neli içersin?
Çay istiyorum bebeğim.
Neli?
Elimde videolarım var.
Ne videosu?
Bunlar.
Ramazan abi hep BİM'deyiz ya, biraz satışlar o yüzden düşük. Tahir abi Migros'u aradın mı? Bir ara bir abi şansımız deneyelim. Su, karbondioksit, fosforik asit, sitrik asit. Ramazan abi sitrik asit vardı. Fosforik aldık mı Talha abi?
Hmm, bölge Türkiye zorunlu seçmişler. Zorluk seviyesi erkek. Kolaydan başlayalım şimdi yani. Ne?
Sen mi osurdun? Ya saçmalama, gel buraya, ben osurdum tabii ki. Ay çok tatlı ya.
Canlarım teşekkürler izlediğiniz için.
Hadi kanka. Hayatım geçen gün sen bana ne yaptın?
Aldattım.
Kimle?
E Coşkun'la.
Coşkun?
Devlerin aşkı büyük olur ya dağlar yerli bir.
Ay. Adana taşımacılık yarim bunu camlara taşıyalım.
Kopya mı istiyorsun sen?
Abi üç harfli de.
Niye üç harfli deyince anlamıyor mu amına koyayım? O kadar kafası çalışmıyor mu onların?
Anlamaz amına koyayım.
Aa daha bitmemiş. Ama yine de abi altı saniye çok kısa ya. Hemencik bitiyor zaten, anlatamıyorsun ki. Aa bak şimdi bitiyor zaten.
Sevgilim gözlerimin önünden giderken ona gitme yoksa içeriyim. Dur kaplarını desem kalır mı acaba?
Garson bey bakar mısınız? Yemeğimden kıl çıktı ya.
Kimin saçı o?
Neyse siktir et bakma.
Böyle yakışıklı bırakılır mı lan?
Kaybettin çocuğa, son bir kez bak istedik.
Trafikteyim. Kimsenin bana saygısı yok. Herkes üst üste birbirini ezmeye çalışıyor. Leş bir kargaşa.
İlginç bir manzarayla karşılaştım tuvalette. Burada tuvalette oturanların canı sıkılmasın diye buraya pencere açmışlar.
Hocam beni dersten geçirmezseniz fidyeciler kardeşimi öldürecek. Ciddi misin? Evet. Geçiriyorum lan. Nerede bu gözlük? Cihan gözlüğüm sende mi? Hayır. Vine'lerin içine gizli Instagram mesajları sakladığını söyleniyor. Kesinlikle öyle bir şey yok. Tamamen yalan.
Önce iş güvenliği diyorsunuz
Kesinlikle iki yüz altmış yedi bin beş yüz adam saattir iş kazası yaşanmaz.
Harika, harika.
Hanımefendi köpek çok tatlı maşallah. Gel kızım. Hangi cins bu? Doğu gel kızım, gel kızım.
Elli ver. Sizin de tez elli liraya mı ihtiyacınız var? Hemen bize ulaşın. elli lira cebinizde.
sıfır iki yüz.
Hoş beyaz gömleği giysene. Ne beyaz oğlum? Şu beyaz değil mi şu gömlek? Altı.
Kasada bin T L açık çıktı. Bunun muhasebesini nasıl yaparsınız demişim. Eksik çıkmaması lazım, bir daha sayın demişsin. Saydınız mı hocam? Git buradan.
Abi kafam yanıyor.
Oğlum burada senin kafanın yanıp yanmaması önemli değil. Benim elimin üşüyüp üşümemesi önemli.
Neymiş? Erkekler sürekli seksi düşünüyormuş. Saçmalık ya. Şurada yemek yemesek mi? Ne yapsak Su abi ya?
Çok kan akacak Mustafa. Toprak kan istiyor.
Hocam herkes kalıyor dersinizden ne olacak böyle? Oğlum sen geçtin. Biliyorum da herkes ben değil hocam. Neyse konuşuruz, kaçtım ben.
Bana Buse sakin ol. Buse sakin ol. Ambulans yok mu? Ambulans yok mu şu an?
Sigarayı acilen bırakman lazım.
Sigara içmiyorum ki amına koyayım.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Kesin yine kaybedelim. Öyle bir şans var bende. Kaybolurum.
Nerelisin abi?
Kardeş çok kısa mesafe. Hiç akraba çıkmaya gerek yok.
Nerede?
Efendim Erdal abi.
Merkez Bankası faiz indirimine gitti.
Ee abi?
He, ben çok sıkılıyorum. Size gelen mi?
Heh, böyle resim de çekeyim ya.
Cihan Bey oğlunuz zeki ama çalışmıyor. Gerçekten mi hocam? Zeki değil değil mi? Top kek alalım. Birer tane ortaya çubuk kraker tuzsuz, ne içersin?
Şampanya alayım ben.
Tamam, ben rakı alacağım.
Ben bir sigara içerim.
E hiç hediye almadım sana.
Vallahi Kiler Market'ten alışveriş yapmış. E, sevgililer gününde gül vermişler. Ona da bana getirdi işte.
Hocam elli soruda bir yanlışla kalmışım. Bakar mısınız? İyi de kırk dokuz soruyu boş bırakmışsın. Bir de doğru yapmamız lazım. Oo!
Gülümse.
Oğlum koyma ya, çok şişman çıkmışım.
Doğru kanka, kamera sana haksızlık yapmış. Normalde çıbık gibi adamsın.
Aa.
Abla pardon, yanlış gelmişim ya.
Yarın soygunu yapıyoruz. Plan hazır mı? Hazır. Bu nasıl plan ya? Ya ben daha önce banka soymadım da.
Oğlum ne demek sevgililer gününde sevgilime araba alacağım? Çıtayı niye yükseltiyorsun? Şerefsiz. Sonra ben diyorum niye yalnızım?
Güzelim senin yaptığın atar, hayatıma renk katar.
Bu nasıl oyun? Ya adam öldürüyorsun ya hırsızlık yapıyorsun.
Ne yapsın hani, okula mı gitsin adam şimdi?
E git.
Meridyenler arası kaç dakikadır diye sormuşum. Arabayla beş dakika yazmışsın. Bu nasıl cevap oğlum? Tabii yol boşsa üç dakika. Çık dışarı.
Kanka annemle kavga ettik. Özel günüm, regül ne anasını satayım
Oğlum elli yaşında kadının özel günü mü olur lan? Önün özel gün dediğin dini ve resmi bayramlar yani.
Kardeş dükkanı kesiyorum, biz de selamsız çocuğuz, hayırdır ya.
Selamsız neresi oğlum?
Where is the Kabataş?
Gel lan buraya.
Güzelim senin yaptığın atar, hayatıma renk katar.
Baba para versene.
Şu on lirayı al, lüzum olmadıkça harcama.
Nasıl bir lüzum mesela? Hayır kurumuna bağış yapmayayım mı? on lira baba, on lira!
Ulan adam şunu beş liraya satıyor. Ne var ki lan bunun içinde?
Glikoz, sodyum sitrat, taurin.
Bayağı bir şey varmış ya.
Aşkım ben bu akşam Süleymanlar'da kalabilir miyim?
Oğlum hadi gel, ağaçla konuşuyorsun, manyak mısın ya?
Oğlum, En azından izin veriyor. Ayrıca aldatmıyor da.
Sürekli bakım yapıyorum. Pedikürler, pedikürler, cilt bakımları. Sürekli cillop gibiyim. Ama ne oluyor? Hep boynum. Puh size. Alo. Kim? Kaan. Yok canım ne uyuması. Boğazım biraz <clears throat> şey oldu da. Ne? Reyna mı? Hemen geliyorum. Bye. Bu gece kulübe gidiyoruz. Bütün Demet Akalın şarkılarında snap çekiyoruz. Kudursun. Kapak neymiş görsün. <laughs> Alo Ebru. Akşam çıkıyoruz değil mi? Aynen. <laughs> Ne? İlayda'yı mı çağırdın? Kızım o kız güzel. Önümüzü keser. Saçmalama. Kızlar siz hiç merak etmeyin. Hiç erkeklerin soyu tükenene kadar ben Vine'dayım. Bırakmayacağım. <laughs> Nasıl medeni şekilde ayrılıyorlar? Ya biri benden ayrılınca ben ana bacı küfür ediyorum yani. Bence doğrusu bu. <laughs> Senden ayrılıyorum, bitti. Sakın bir daha beni arama, sakın. Arar değil mi? Arasın. Allah'ım ne olur arasın. Ara ara. <laughs> Çok ararsın sen şimdi. Benim gibisin tabii. <laughs> Bulamadın. Sürün. Zafer. Ay sen çok güzelsin. Senin nasıl sevgilin olmaz? Hiç mi yok? Evet yok yok. Anasını satayım. Yok, vurma yüzüme. Bazı kızlar var. Cidden şirretler. Erkeklere çektiriyorlar. Ondan sonra garibim erkekler bütün kızlar öyle sanıyor. Değiliz.
Önce Türkçe öğren.
Ne demek on dört Şubat benim için önemli değil. <laughs> Aşkım dalga mı geçiyorsun benimle? Dalga mı geçiyorsun benimle? Deli mi? Sen kimsin? Kimsin sen? O götün yapışır bir gün yere. O zaman ben seni göreceğim. Kapa çeneni, otur aşağı. Man kafa. Ya evet Berk'le ayrıldık ama o bana aşık yani. Yapamaz o ben. <laughs> Ne? İlayda'yla mı çıkıyor? Ben onun... Falcıya giden insanı da hiç anlamıyorum ha. Adam sana hep geçmişini söylüyor. Aa bildi diyor. Lan geçmişini sen de biliyorsun. Saçma. Karşıma alıp konuşmayacağım insanlar burada gelmiş bana ahkam kesiyorlar. Ya siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Ayrıldık bitti. <laughs> Saçmalama canım. Neyini üzüleceğim? <laughs> Umurumda değil. Sevgilimle dışarıda oturuyoruz kafede. Bir kız geçiyor. Sevgilim gidiyor ona bakıyor. Niye ona bakıyorsun ki? Bakma. Bana bak. Ay ben sana kıyamam. on dört Şubat'ta yalnız mısın? Tüh tüh. Allah düşmanıma vermesin.
Hoş geldin yar.
Eski sevgili adı üstüne eskimiş gitmiş. Ama bu gerçek onu göt etmeyeceğim anlamına gelmez. Bayılıyorum. Ben sana güvenmişim. Telefonumu bırakıp tuvalete gitmiş. Sen ne hakla benim mesajlarımı okuyabiliyorsun? Karaktersiz terbiyesiz.